İşte biberidir, odur budur. Onlar hep evde kaldı. İşte hani yüz elli milyon.
İki gün boyunca nohut pilav yedik.
Arabayı satış hikayesi de çok güzel.
Sonra arabayı sat satacak. Ha, onu anlat.
O olaydan sonra arıyor şeyi Hasan abi. Hasan abi diyor arabayı satıyorum diyor, alıyor musun? Hüseyin diyor, bir düşüneyim diyor, ben diyor, sana diyor haber veririm. Tamam diyor abi, telefonu kapatıyor, on beş yirmi dakika sonra arıyor tekrar Hasan abi. Abi diyor arabayı diyor dükkanın önüne bıraktım diyor, parayı alırım. <laughs> Adam yanıma gelmiş ya Yalçın diyor ben bu arabayı ne ara satın aldım. <laughs> Parayı
Ama baktım yani bu işte bir terslik var. Yani bu arabayı nasıl hemen elimden çıkarırım onun planını yapıyorum.
Hasan abi duymasın.
O arada tabii Hasan abi düştü şeye, Tonga'ya. E kardeşim yani biraz da kurnaz olman lazım. Niye düşüyorsun orada Tonga'ya? Mecbur dedim hemen satayım arabayı da bırakayım dedim. Parayı dedim ben sonra alırım senden Hasan abi. Hani beş gün on gün sonra parayı alırım. Sen öyle parça parça ben dedim parayı almak istemiyorum, hoşuma gitmiyor. Bütün parayı denkleştirince dokuz yüz milyona sattık. Tabii ondan sonra geldi dedik ya Hüseyin abi falan filan işte bu dört yüz milyondur işte bunun yenisi falan filan. Dedim kardeşim sen dokuz yüz milyon anlaştık mı? El sıkıştık mı? Tamam. dokuz yüz lira işte ya elli milyon daha bir yüz milyon daha dedik neyse hani sekiz yüz elli milyona verdim onu, elli milyon daha bıraktım ona, sekiz yüz elli milyona arabayı sattık onu yani.
Pilav ne oldu? Bitti mi peki?
Yok pilavı da verdim ona.
<laughs>
Pilavı da verdim. <laughs> Pilavla böyle.
Pilav kaldı yani hepsini satamadınız.
Yok canım ya, o kadar olumsuzluktan da plan mı satılır? Her...
Biz zaten yabancı hep tanıdıklara sattık ya.
Yani baktık
Hmm.
ta şeyde evde e, nohutları suya koyduk tabii, düdüklüye koyduk.
Büfeye girene arkadaşlara.
Düdüklünün şişti tabii nohutlar, düdüklünün kapağı açılmıyor. Hep aksilik aksilik dedik ya bu işte bir şey var. Ya kardeşim bunlar da kurumuş ablacığım. Bunlarda var bir uğursuzluk yani ben illa hele bu şey filin dövmeleri var ya filinle.
<laughs> Ama
Bunda bir şey uğursuzluk var.
ama
Tuttuğu yeri kurutuyor.
Bunu tanıdığımdan beri habire zarar ediyorum.
ama
Yakında iflas ederim.
etmedim mi? Araba gitti. Arabayı satmış, Ömer'in haberi yok. Ömer geldi dükkanda oturuyor şimdi. Dedim ki Ömer dedim, Hüseyin dedim arabayı sattı, ekmek teknesi gitti dedim. Ne dersin dedi. Bittik. Neyse Hüseyin geldi gayet şen bir şekilde arabadan kurtarmış ya. Ortak dedi arabayı sattım. Bu da böyle düşünüyor veresiye satanlar gibi. Satmasaydın iyiydi. <laughs>
Peki sonra ne yaptınız? Tamamen o işi bıraktınız değil mi?
Onu bıraktı.
Tabii canım o işi bıraktık.
Hemen bıraktık. Ondan sonra arkadaşın yanına başladı. Yardım etmeye başladı büfeye. Büfeye üç defa hırsız girdi.
Hani diyor ya ki, hani diyor ya ki
Nasıl?
Arkadaşa başladı yardım etmeye. Bir ayda yanında yardım etti.
güzel.
Bir ay boyunca büfeye üç defa hırsız girdi. Ondan sonra Hüseyin'i aldık, dedi ki büfeden uzak dur dedik.
Ha, hani diyor ya ki dükkan açsaydım dükkan yanardı.
Gel benim yanıma. Beraber işte yangın merdiveni yapmaya gittik, iş aldık. Benim yanıma geldi. Bir haftada bitecek iş yirmi güne bitti. Oradan da zarar ettim. Ondan beri işte böyle devamlı mesafeli artık. Ticaret yapmıyoruz. <laughs> Selam aleyküm selam.
Ama ama bizim bir özelliğimiz var.
İlerisi yok.
Yani gerçekten sağ olsun uşaklar Ha, e, hasta oldum yanımdalar. Kaza ettim yanımdalar. Ameliyat oldum yanımdalar. Hakikaten lan nerede bir kötü anım varsa hep yanımdasınız. Siz ne uğursuz insanlarsınız.
Ama şimdi, şimdi o şeyde dükkanda beraber yine çalışıyorsunuz değil mi?
Aynen evet.
Dükkan biz zaten yabancı değiliz ki, hep akrabayız yani kardeşiz.
Hı hı.
Zaten e, damadımız kız kardeşimin eşi.
Kaç yaşındasınız arkadaşlar?
Ben e, yirmi ikisinde yirmi sekiz bitti, yirmi dokuza girdim.
yirmi dokuz, Hüseyin?
otuz üç.
otuz üç sen?
otuz.
otuz. Ne yapacaksınız peki? Hani bu dükkanda beraber çalışmaya devam mı edeceksiniz yoksa
Ha biz hayır, biz normalde benim kendi işim var.
ne işi?
Dekorasyon işindeyim ben. Dekorasyon işindeyim.
Dekorasyon.
Evet. Arkadaşım
Ben tekel bayiştiriyorum.
Ben de burada İstanbul'da çalışıyordum.
tekel bayisi var.
Aksesuar mağazasında çalışıyordum.
Yani müdürdü yani, mağazanın müdürüydü.
Yani öyle
<laughs> Şimdi
kafama esti hani öyle aylıkla maaşla ben çalışacak bir adam değilim. Baktım hani biz alışmışız çok paraya çünkü kahve işletmişim ben. Önceden hani iki üç tane kahvem vardı. Onları kapattılar tabii. Kumar mumar oynattık falan filan.
<laughs> Sabık kaldı.
Memurlar memurlar kapattı tabii. Ondan sonra işe girdik işte öyle aksesuar mağazasında bu ileride bir otel var. Orada çalıştım. İki ay güvenliğini yaptım. Ondan sonra orayı da bıraktım. İşte bir mağazaya girdim, aksesuar mağazasında. Orada çalıştım. dört beş ay. Orayı da bıraktım. En son dedim hani kendi işimin patronu olurum. Kendim iş, iş yaparım, bir şeyler yaparım. O da olmadı işte. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Bir gelişi var.
<laughs> Önümüze ne gelirse.
Bir gelişi var. Zengin olduk dedi ya. Pilav arabası yapacağız. Parayı bulacağız dedi ya. Pilav işinde çok felaket para var dedi ya.
yırttık dedi, yırttık.
Siz inandınız mı ilk başta pilav işinde gerçekten?
İnanmadık olur mu? İn- İnanmasak direkt bin iki yüz elli lira para verilir mi öyle pat diye?
Ben buna ben buna dedim ki sen dedim sen dedim bu işi yap dedim, bu medeni cesaret ister. Seni dedim Türkiye'nin en ünlü pilavcısı yapacağım. Seni dedim fenomen haline getireceğim. Ki yaptım ama ben bunu ben bunu hiç hesap etmemiştim.
Hakikaten de öyle oldu.
<laughs> Vallahi bir
Ama gerçekten baktığın zaman bu işte hani büyük bir paralar dönüyor. Yani öyle seyyar satıcılıkta hani
Öyle mi?
kesinlikle.
deyip geçme. Ben bakıyorum yani bugün e, akşamüstü bir yeri çekiyor insanlar. Yani bu işi yapanlar felaket dehşet para kazanıyorlar.
E devam etsiniz arkadaşlar.
Ama yani yine adam gibi
Ya çok hani terslikler oldu yani bu tersliklerden sonra
İki günde bunlar geldi. Bir ay yapsak bunu var ya.
ama
Olsun. Belki bu kez her şey yolunda gider.
Şimdi simit düşünüyoruz.
yani biz şimdi adam gibi para
Simit arabası.
Simit mi?
kazanmayı
Şimdi simit arabası
yok.
adam gibi para kazanmanın şeyini verdik, örneğini verdik.
alıp simit satmaya düşünüyor.
Namusumuzla, şerefimizle işte helalinden olsun dedik ama pek olmuyor ama olmasa da böyle bu şekilde devam edeceğiz yani.
Aslında e, şimdi haber, haberlere konu oldunuz. E, işte farklı bir şeyiniz oldu. Dünyanın en kısa süreli seyyar pilavcı kariyerini e, siz sahiplenmiş oldunuz.
Şimdi şey, evet. Bir de şey diyorlar, sözünüzü kestim.
Ne diyorlar?
E, Fit Fit Hüseyin ve arkadaşlarının maceraları. Yakında bir film teklifi de gelirse açığız yani. Onu da buradan duyuralım.
Geldi mi bu arada?
Yok da gelebilir yani.
Bu arada e, birçok programdan da davet alıyorsunuz değil
Evet.
Evet, evet.
mi?
Evet.
Gelin konuk olun diye.
Evet.
Dün de bir e, başka bir kanala
Evet. Maalesef
Evet, başka bir
gitmişsiniz
biz ilk buraya
kanalda
galiba.
çıkacaktık ama araya hatırı sayılı insanlar girdi.
<laughs> Bizim hatırımız sayılmıyor mu?
Mecbur. Vallahi e, Erdal Bey var. Erdal Bey'le görüşmüştüm. Onu aradım. O da o an telefonuma cevap vermedi. Müsait değildi.
<laughs> Burada her şeyi anlatıyorum.
Dedim ki, dedim ki, dedim ki, <laughs> dedim ki koskocaman star falan peşimde, Erdal Bey benim
<laughs>
kanal verme.
telefonuma bakmıyor. Ben dedim stara gidiyorum.
Bak şimdi, bak şimdi.
<laughs>
Bu arada bu arada e, na, aileleriniz ne yapıyor? Sizi bu konuda desteklediler mi? Hani pilava devam edin dediler mi yoksa
Ailelerimizin daha haberi yok ya.
Ya şimdi biz hayır
şey sizi izlemediler mi?
Ha şimdi işte izliyorlar.
izledim.
Şu an
<laughs>
<laughs> Şu an
izliyorlar mı?
Ailelerimiz bizim ne olduğumuzu biliyorlar.
izliyorlar.
Bizim siz delisiniz diyorlar. Zaten hep etrafımızda öyle. Biz zaten macera olsun diye farklı bir şey yapalım diye şey yaptık ama bu kadarını tahmin etmemiştik yani. Gerçekten tam da olmuş yani.
Çok fazla ya.
Biz başaramadık.
Normal değil. Resim çekiyorlar, geliyorlar.
Aslında siz
Olumsuzluktan olumluluk doğmuş yani.
aslında sizin e, dükkana şey için e, birkaç defa üst üste soyulduğu için
Fit Hüseyin diyorlar. Evet.
Evet, evet.
galiba e, aslında haberdiniz
Evet.
Evet, orayı da anlatalım.
siz.
<laughs> Şimdi e, Doğan Haber Ajansı'ndan Mesut abi çok hızlı bir haberci.
Anlat.
Gerçekten o kadar hızlı ki yani yardımcısı Büşra Hanım da var. Onlara da selam olsun buradan. Adam geldi, gayet işini de iyi yapıyor. E, çağırdık. Hırsızlık görüntülerini verdik. Ondan sonra bana dedi ki röportaj yapalım. Dedim ki yok dedim, benim canım yanmış dedim. Şimdi çok moralim bozuk dedim. Bu şekilde ben dedim röportaj yapamam. Bir de dedim televizyona çıkamam dedim ben dedim. Hani insanlar beni görürse olmaz dedim. İyi tamam dedi. Neyse röportajı yaptı. Hüseyin de yaptı. İşte bir tane de bizim İsa abi var. Onunla beraber yaptı. Şey, e, ondan sonra çıkarken Bayram var bizim taksici arkadaşımız. Dedi ki ya hep de zaten onun başının altından çıkıyor bunu. Dedi kanka dedi verelim dedi şu görüntüleri bir gösterelim dedi. Tamam dedim abi dedim ben de dedim görüntüler var dedim. İşine yarar mı? Dedi nasıl? Ben de olayı böyle anlattım daha göstermeden. Dedi bir seyredeyim. Seyretti, adam bir başladı gülmeye. Dedi Yalçın dedi bunu dedi yani sen dedi röportaj yapacaksın dedi bunda dedi. Yapmazsan bu tutmaz dedi. Yani ikiniz de dedi röportaj yapmam lazım dedi yani.
Ha.
Dedim abi ben dedim az önce dedim röportaj yapmadım. Şimdi dedim canım yanmış. Şimdi bana komediye dedim diyorsun ki röportaj yap. Vallahi aynen anlattığın gibi dedi, anlat dedi başka tutmaz dedi. İyi dedim ben de. Bir de şey yaptım, gözlükleri taktım kapalı alanda güneş gözlüğü. Dedi niye gözlük takıyorsun? Yasak mı dedim. Dedi yok. Dedim abi sen bilmezsin dedim. Böyle daha çok ilgi çeker. Ki nitekim de öyle oldu. Kapalı alanda gözlük takılır mı diye ama ben onları bilerek taktım öyle çok fazla <laughs> ilgi çeksin diye. Bayağı da işe yaramış. O da oradan kaynaklandı. Biz de akşam bekliyoruz. Hırsızlık görüntüleri yayınlanacak.
Hı.
Bir de baktık ki biz aa aşmış gitmişiz yani. Biz <laughs> televizyonlarda millet kopmuş gidiyor.
Hırsızlık görüntülerini biz televizyonda göremedik.
Hiç hırsızlık görüntüleri hiçbir şekilde yayınlanmadı. Ki yani oraya da değinmek istemiyorum. Göz göre göre dükkanım yani evet.
Ama birkaç defa dükkan soyuldu değil mi?
Evet kesinlikle.
Tabii en sonunda
Hüseyin, Hüseyin başladığından beri pilav arabasını sattı.
Ne kadarlık mal gitti? Zararınız nedir peki?
on beş milyar, en son
Ya en, en son en son
Ne kadar?
on beş milyar.
on beş yirmi bin arası. Yani bu göz, evet.
on beş yirmi bin. En son kaç defa soyuldu?
İki defa bir defa da e, gözümüzün önünde soyuldu. Onları da yakalandı ama maalesef e, savcılık serbest bırakıyor. Artık bu dünyada bizim Türkiye'de hukuk devletinde yaşıyoruz, adalet yok.
Peki önleminizi nasıl aldınız bu soygunlardan sonra?
Nasıl mı?
Ekstra bir önlem aldınız mı?
Aldık, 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 <laughs> aldık.
Dükkanı üç
Evet.
Onu da burada söyle.
defa kontrol ediyoruz.
<laughs> Aldık.
<laughs> Üç defa kontrol.
Dü dükkanı akşamda üç defa.
Nöbetleşe kontrol ediyorsunuz gidip.
Hayır artık dükkanın kapılarını kilitlemiyoruz. Hani kilit vuruyorsun ya,
Açık, açık
Ha.
artık açık kapıları.
yani kapı.
Nasılsa soyuyorlar diye mi?
Yani üç saniye sürüyor onlar için, üç saniye sürüyor.
Açıkla kapalı arasında hiçbir fark yok yani.
Niye öyle yapıyorsunuz?
Çok büyük bir yetenek ya.
İçeride bekliyoruz.
Ha, içeridesiniz, saklanıyor musunuz?
Evet. Yani biz kendi adaletimizi uyguladığımız zaman bize ceza verecek olanları da düşünüyoruz. O yüzden orada bekliyoruz yani.
Ya dükkana biz anahtarla on dakikada giriyoruz.
Evet.
Kupleri açmamız on dakika içeri girmemiz.
Yani
Hırsızın içeri girmesi dakika tutmuyor ya.
üç saniyede bir kilidi açıyor yani.
Profesyonel insanlar.
Almış makas rahat. Biz anahtarla uğraşıyoruz makas pat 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 pat.
İnsanlarımız da duyarsız.
İçeride.
Hani e, oradan
Çok iyi. Millet görüyor, alarm çalıyor,
Haber vermiyorlar.
araçları geç.
alarm çalıyor.
Tabii.
Polis çağırmıyorlar.
Polis aşağıda.
Polis iki yüz metre aşağıda uygulama yapıyor.
Polis fatfatlarını yakmış. Aşağıda iniyorum yanlarına. Siz girdikten sonra yanına gidiyorum.
Peki siz bu satışlarınız, yaptığınız satışlar karşıladı mı zararınızı soygun sonucunda?
Ne, ne satışı?
Büfeden kazancınız yok mu?
Ya
Ya var.
Var.
kazancımız var da.
Kazancınız kapatabildi mi zararınızı? on
Yani
Ya şimdi,
beş yirmi bini.
hep birbirimizin
ya şimdi bir,
Ha?
yanındayız yani. Sonuçta çıktık. Hani dar günümüzde desteğiz birbirimize ama.
yiğit düştü mü kalkmasını bilmeli. Biz her türlü onun altından kalkarız çok şükür.
Çalışmaya devam edeceğiz diyorsunuz.
Tabii canım kesinlikle. Gerekirse yine pilav işine döneceğiz. Ne yapalım? E,
Dönün ya. İyi para varsa onda da. Ha?
Yok şimdi.
iyi para var da iyi de
Ya kim, kim
Aksilikle
kaz var yani.
bilmiyor.
başladı ama belki güzel devam eder arkadaşlar.
Ya gerçekten güzel para var.
Hiç belli olmaz.
Yani bugün git İstanbul'un her tarafı.
Alayım sana arabaya gene.
Hayır canım o iş daha.
Ama pilavı şişirmeyin.
Yok onu daha yapmam. Pilav işini daha yapmam. Yaparsam yine hani kahve türü bir şey yaparım. Ben ne bileyim.
Hadi atın o kara bulutları da üstünüzden.
Atma gitmiyorlar ya. Hep üstümüzde, <laughs> hep üstümüzde vallahi.
<laughs> Hakikaten atın, böyle güzel düşünün. Ee, güzel olsun her şey inşallah sizin için.
İnşallah artık.
İnşallah.
Şimdi şey düşünüyoruz işte.
Bundan sonra ne?
E, Fit Fit Hüseyin ne?
Balıkçı dükkanı.
Fit Fit Hüseyin. Büyük düşünelim artık oğlum. Büyük gelirse de başımıza büyük şey gelsin. Fit Fit Hüseyin ve arkadaşlarının maceraları diye bir sinema teklifi bekliyoruz yani.
Sinema teklifi.
Tabii canım sinema dizi fark
Şey
Tabii canım.
etmez.
gibi mi? Oğlum bak git videosunda sonra şey oldu ya.
<laughs>
Ha? Öyle bir şey
Yani
Evet evet.
bekliyorsunuz.
ama hiç beklemediğimiz bir ilgi ya bu.
Bu harbiden.
Çok aşırı büyüdü.
Hayır insanlar bizimle fotoğraf çekilmek istiyor. Telefonlarım susmuyor.
Ciddi misin?
Ya akşam diyor
Yemin ediyorum size ya.
Telefonların susmuyor.
Fitfit Hüseyin, Fitfit Hüseyin abi diyor resim çekilebilir miyiz diyor.
Telefonlarım susmuyor.
Diyor kız geçiyor. Aa diyor Fitfit Hüseyin diyor.
<laughs> Kıskanıyor musunuz Fitfit Hüseyin'i?
Aa kesinlikle
Yok.
Yok canım yok yok daha iyi Fitfit'e yakışır.
hayır. Ne olur mu öyle şey? Bizde kıskanma yok.
Sizinle fotoğraf yok mu çektiren?
Var tabii canım. Ünlüler bul bulvarı resminin altını şey yazısının altında çekildik sağ olsun.
Aa, bizim buradakini diyorsun.
<laughs> Tabii canım kesinlikle.
<laughs>
Facebook'ta yayınladık.
Arkadaşlar ünlü oldunuz, tebrik ediyoruz vallahi.
Biz zaten kendi çapımızda ünlüydük ama bu kadar tabii canım.
İnşa ünlüydünüz, bu kadarını tahmin etmiyordunuz.
Yani bu kadarını tahmin etmiyordum.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Samimiyetiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah yolunuz açık olur.
İnşallah.
İnşallah e, iyi işlere imza atarsınız.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İnşallah. Helalinden olsun da. <laughs>
Sonrasında güzel işler için konuşuruz burada, olmaz mı?
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Ne demek?
İnşallah.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Kalkmayın, oturun.
Öyle mi?
Niye?
<laughs>
Ay teşekkürler dedik yollaydım biz de dedik ki gidelim.
Biz ajandamız değil mi? Alışırsınız ama programlarda.
Yok akşamdan bile alışıyoruz yani. Ama uşaklar
Alışıyor musunuz?
Yok, yorucu iş ya.
değil ki.
Sunucu teşekkür ederiz dedikten sonra kalkmayın, tamam mı? Aklınızda bulunsun. Bundan sonraki programlara giderseniz e, teşekkür ederiz der, anonsunu yapar.
Tamam.
Şimdi benim yapacağım gibi. Siz oturun yerinizde.
Artık yavaş yavaş tecrübe
Aynen.
Tamam ben zaten rahat,
kazanacağız yani. Yapacak bir şey
Hadi kolay
rahatımız
yok.
gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
rahatımız gereğince burada.
Sağ olun. Size kolay gelsin.
<laughs> Şimdi ajandamızı izleyeceksiniz değerli izleyicilerimiz. Sonrasında saat başına haberlerle karşınızda olacağız.